Biliyorsunuz Sivas şeker pancarında da Türkiye'deki sayılı illerden bir tanesi. 1 milyon tonun üzerinde şeker pancarı üretiyor. Bunun 4-5 tane de fabrikayı besleyen kendi ilimiz. Buradaki Malatya Türk Şeker'e bağlı şeker fabrikamızda çiftçilerimizin halen yaklaşık 60 bin ton şu andaki sökülmüş vaziyette 2 aydır da toprak, yani 2 aydır da şu anda arazide bekliyor. İşte karların yağması, aşırı soğuklardan dolayı da bunların sevkiyatı yapılamadı. Şimdi bizim Malatya'ya verdiğimiz ortalama Kangal, Ulaş ve Merkez ilçesindeki 220 bin ton. Bunun yaklaşık 150 bin tonunu aldılar. Yaklaşık 55 bin, 65 bin ton arasındaki şeker pancarı şu anda sökülmüş bir vaziyette karlar altında bekliyor. Şimdi bu Türk şekerin, yani Malatya şekerin zamanında hesabını, kitabını yaparak ulaşımını sağlayacak bir şekilde hazırlaması gerekmiyor mu? Yani buradaki beceriksizliği tüm çiftçilerimiz büyük sıkıntı yaşamakta. Çiftçimiz 10. ayda şeker pancarını söküp bugün 12. ayın ikisi olmuş, halen bizim şeker pancarımız fabrikaya sevki yapılmadı. Bu da aslında hem ülke ekonomisine hem de Sivas ekonomisine büyük bir zararı var. 60 bin şeker pancarın sevkiyatı yapılmadı. Bizim şeker fabrikamızın olmamasından dolayı da bizim Sivas çiftçimiz bunu en iliklerine kadar bu acıyı hissetmeye çalışıyor. Ben buradan tüm yetkililere çağrı yapıyorum. Bu daha önceki planlamasını yapılarak bu hava şartlarının göz önünde getirilerek çiftçimizin buna göre sökümünü yapılıp buna göre sevkiyatın yapılması gerekmiyor mu? Çiftçimize yazık değil mi? Zor şartlar altında bu şeker pancarını üretip hazırlayıp kendisinin beklediği zamanlar çift, çünkü verim kaybolacak. Çünkü 2,5 aydır bugün beklemesi, tarlada beklemesi demek çiftçimizi kara kara düşündürüyor.
Sivas'ımızda bu pancar üreticilerinin çok büyük sıkıntıları var. Geçen sene herkese yine kamyon bulamıyorduk.
Şunu bulamıyorduk, yüklemeye kepçe bulamıyorduk. Neyse bunları bu sezon açtık dedik. Fabrika mouse üzerine bir yükleme yapacağız dediler. Tamam dedik. Biz de iyi olur. Pancarımızı erkenden kaldırırız hesabına. Bu kurala uyduk. Bu mouse yüklemesine izin verdik. Velhasılı kelam Ekim ayının 10'unda bütün Sivas geneli Malatya Şeker Fabrikası üreticileri şeker pancarları için söküm verdiler. Genel söküm. Biz de bu söküme uyduk. Söz pancarımızı söktük. 15'inde, 16'sında, Ekim'in 16'sında söküme başladık. Daha önce başlayanlar da vardı. Mouse'la yükleme yapılacaktı. İlk etapta da oldu. İlk ayın 15, 16'sı, 17'sinde bir mouse geldi. İşte sökülü alanlardaki pancarı yükledi. Yaklaşık 3000 ton gibi falan, bir 2500 ton gibi bir pancar yükledi. Dediler ki bize siz sökün. Biz 15 gün sonra, 20 gün sonra tekrardan gelip pancarlarınızı yükleyip alıp götüreceğiz. Aradan o 15 günün demesinin arasında yaklaşık 2,5 ay geçti, 2 ay geçti. Pancar gördüğünüz gibi hala burada. Bekliyor. Şu anda Sivas'ta Kangal bölgesinde, Bostankaya bölgesinde 60 bin tona yakın pancar duruyor hala. Bu ne zaman alınacak? Bu bilemiyoruz. Biz bu mağduriyetten dolayı çok büyük zarar içerisindeyiz. Yollar pancar fire veriyor. Yaklaşık %5, %10 civarında bir fire veriyor. Zaten çiftçinin kazancı %5, %10, 15 civarında. Bu da böyle heba olduğun muydu? Tamamen elde var sıfır.
Çiftçilerimizin Budaklı Köyü, Körduzla Köyü, Kualı Köyü çiftçilerimiz şu anda çok mağdurlar. Pancarlar söktü, öyle durmaktayız.
Şu an pancar kar altında. Bu kar altında kalınca ne gibi zararlar oluyor muhtarım?
İşte fire veriyor. Zaten arkadaşımız da anlattı. Fire veriyor değil mi? Yarın da yüklemedi bu adam ne yapacak? Seneye pancar ekebilecek mi? Kaldıramadıktan sonra hep zarar. Bugün gübresiydi, ilacıydı, işçisiydi, sulamasıydı.
Sulamasıydı.
Bunlar hep paranı yaptı bu adam. Bu adam cebinden harcadı. Şu anda kazanacak ki tekrar seneye ekmesi lazım.
Yetkililer ne diyor pancar alımlarla alakalı?
Yetkililer işte arkadaşımız söyledi İsmail Hakkı Bey. Gelen yok, giden yoktur. İnşallah gelirler. Bir an evvel bu sorunları hallederler. İşte yollarımızda hani dediğim gibi toplaştırmalı bizim yollarımız çok güzel olması lazım. Ama yoktur, yapan yoktur.
Herhangi
Buz tutmuş zaten pancarlarda.